Bazen tek bir an, tek bir kare milyonlarca insanı peşinden sürükler, değil mi? İşte bu penguenin hikayesi de tam olarak böyle. İnterneti kasıp kavuran, dillere destan olan o yalnız penguen hikayesine dalıyoruz. Takvimler 2007'yi gösteriyor. Binlerce penguen hepsi içgüdüleriyle hareket ediyor. Hayatta kalmak için okyanusa doğru akın ediyor. Ama aralarından biri, sadece biri duruyor. Ve herkesin aksine tam ters yöne dönüp yürümeye başlıyor. Gittiği yer belli. Antarktika'nın buzlu, ölümcül derinlikleri. Ve işte o an herkesin aklına aynı soru takılıyor. Ama neden? Yani neden böyle bir şey yapsın ki? İşte bu küçücük soru sıradan bir belgesel görüntüsünü alıp küresel bir fenomene, hepimizin kendinden bir parça bulduğu derin bir sembole dönüştürüyor. Hadi şimdi o ana gidelim. Her şeyin başladığı o kareye. Ünlü yönetmen Werner Herzog kamerasını kurmuş, doğanın sıradan bir gününü kaydederken bir penguenin sürüden ayrılıp bilinmeyene, yani aslında apacık bir ölüme doğru yürüdüğü o tuhaf anı yakalıyor. Bakın, binlerce penguenlik bir koloniden bahsediyorum ve aralarında sadece biri duruyor. Arkasını dönüyor ve hayat kaynağı olan okyanustan uzaklaşıyor. Yani şunu anlamamız lazım. Bu öylesine bir yürüyüş değil. Bu besinden, hayattan, her şeyden uzaklaşmak demek. Adeta bile isteye ölüme yürümek gibi bir şey. Peki internet bu yürek burkan görüntüyü nasıl oldu da aldı? Nasıl oldu da onu hepimizin içine dokunan bu kadar güçlü bir efsaneye çevirdi? İşte hikayenin ilginçleştiği yeri burası. İnsanlar ona hemen isimler takmaya başladı. Nihilist penguen, varoluşu sorgulayan penguen, hayattan vazgeçen penguen gibi isimler taktı. Aslında farkındaysanız bu isimler penguenin kendisiyle ilgili değil, tamamen bizimle alakalı. Bizim duygularımızla ilgili. O penguenin yürüyüşünde kendi umutsuzluğumuzu, kendi isyanlarımızı gördük. Bilim insanları durun bir dakika, bu belki de sadece bir pusula hatasıdır dese de kimse dinlemedi. Çünkü insanlar o görüntüde yönünü şaşırmış bir hayvan görmüyordu. Bazılarımız sürü psikolojisine karşı çıkan bir kahramanı görüyordu. Bazılarımız ise bir aşkın peşinden giden sadık bir aşığı görüyordu. Kendi yalnızlığını, kendi kalp kırıklıklarını görüyordu. Peki tüm bu efsanenin arkasındaki gerçek neydi? Gelin şimdi işin aslını öğrenmek için hikayenin kaynağına, yani yönetmenin kamerasına geri dönelim. Her şey Herzog'un 2007'de çektiği o meşhur belgeselle başlıyor. Dünyanın sonundaki karşılaşmalar belgeselinde. Adeli penguenlerini bilmek lazım. Bunlar aşırı sosyal canlılardır. İşte tam da bu yüzden içlerinden birinin tek başına tam ters istikamete gitmesi bu kadar şok edici. Doğanın kitabında yazmayan bir şey. Bir yanda internetin romantik efsanesi, diğer yanda bilimin soğuk açıklaması. Muhtemelen bir yön bulma hatası ya da strese verilmiş bir anlık tepki.
Ve herkesin merak ettiği o soru. Penguen gerçekten öldü mü? Belgesel bize sonunu göstermiyor. Kamera orada kesiliyor. Uzmanlar hayatta kalması imkansız diyor. Ama biz bugün burada durmuyoruz. Biz bu videoda o küçük kahramanı o buz gibi yalnızlıkta bırakmaya niyetli değiliz. O minik dostumuz zirveye ulaştığında aslında bir bitişle değil, muazzam bir kavuşmayla karşılaşıyor. Dağların ardında beliren o silüet. Onun yolunu gözleyen sevgilisi. Bizim hikayemizde onlar kavuşuyor, birbirlerine sarılıyorlar.
Seni buldum. Seni çok özledim.
Evet, gerçek belgeselde işler böyle bitmedi, biliyoruz. Bilim bize umut vermedi belki ama biz bu videoda o küçük kahramanın inatçı kalbine bir selam durmak istedik. Çünkü bazen gerçekler ne kadar soğuk olursa olsun hikayelerin kalpleri ısıtma gücü vardır. Peki şimdi size soruyorum. Bu hikayenin yazarı siz olsaydınız bu cesur kahramanın hikayesini nasıl bitirirdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendi yolunu çizenlere selam olsun.